Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Kardeşlerim dizisinde fragman videosu yayınlandı. Bizler de sizin için fragman üzerinden yeni bölümde neler olabileceğine dair farklı bir analiz videosu hazırladık. Arkadaşlar, Ahmet'in annesi Ahmet'e dışarıdaki çocuğa iyi bak dediği için yüksek ihtimalle Ömer'in Ahmet'in oğlu olduğu gerçeği henüz Ömer tarafından bilinmeyecek. Ahmet ise gelecek bölümlerde Ömer ile yakınlık kurmaya başlayacak ama ne yazık ki karısı yüzünden Ömer'le aralarının çok iyi olabileceğini düşünmüyoruz. Bu arada Ömer ve kardeşleri tekrar sefil hayatlarına döndüler ama biz kesinlikle gelecek bölümlerde babaannesinin mirasının Ömer'e kalacağını ve Ömer'in bu günleri unutacağını, artık lüks bir hayat yaşayacağını düşünmekteyiz. Fakat bu süreç pek de kolay olmayacak arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi e, Suzan'ın e, ve Şevval arası, Suzan ve Şevval arasında Ömer ve çocuklarıyla alakalı sıkıntılar başlayacak diye düşünmekteyiz. Ahmet her ne kadar Ömer'le yakınlık kurmaya çalışsa da Şevval yüzünden, Şevval ve çocukları yüzünden diyelim, Ömer'le arasının çok iyi olabileceğini düşünmüyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi burada Ahmet'in oğlu Ömer'le ilgili yaptıklarına rağmen bu okulda kalmaya devam edecek mi şeklinde tepki gösterdi ve Ahmet de bu olayın üstünün kapatılması gerektiğini belirtti. Çünkü Ahmet artık Ömer'le yakınlık kurmaya çalışacak. Biz önceki videomuzda Ahmet'in kesin emin olması için Ömer'den, yani Ömer'le ilgili D N A testi yapabileceğini belirtmiştik. E, ama e, hani e, bunu yapabilir. E, zaten onun çocuğu. Bundan, bunda hemfikiriz ama biz bu durumun gelecek bölümlerde Ömer ve Ahmet'in arasının açılmasına sebebiyet verebileceğini düşünüyoruz. Yani her ne kadar Ahmet Ömer'le yakınlık kurmaya çalışsa da Ömer ve Ahmet'in arası gelecek bölümlerde açılabilir. Burada en büyük etken Şevval olacak. Çünkü Şevval gerçekten çok sinsi bir kadın ve kesinlikle Ahmet'in Ömer'le yakınlaşmasını kabullenemeyecektir diye düşünüyoruz. Bu arada Aybike'ye gelirsek hakikaten yaptıkları yok artık dedirtti. Yani tokat atması gerçekten biraz acımasızcaydı. Sonuçta bir cinayet söz konusu ve yaşadıklarını da düşünürsek Aybike'nin bu şekilde hareket etmesi herkesi üzmüş diye düşünüyoruz. Çünkü yorumlar var. Birazdan yorumlara değer vereceğiz. Defne arkadaşımızın çok güzel ve uzun bir yorumu var. Birazdan o yorumu sizlerle paylaşacağız. O da zaten Şevval'in ne kadar sinsi bir kadın olduğunu ve Ahmet'le Ömer'in yakınlaşmasına engel olacağını belirtmiş. Bu arada Orhan ve e, Gönül'le de alakalı şöyle, hani Orhan, Şengül ve Gönül e, üçlüsüyle alakalı bizim şöyle bir düşüncemiz var. Yuva yakanın yuvası olmaz derlerdi ya hani. E, o yüzden e, biz kesinlikle gelecek bölümlerde Orhan ve Şengül'ün tekrar bir araya gelebileceğini ve hatta Şengül'ün bebeğinin doğmasıyla birlikte E, ikilinin artık e, tekrar bir araya geleceğini ve Gönül'ün de aslında yani iyi niyetli biri olabilir ama Ömer'e ve kardeşlerine yaptıklarını düşünürsek Orhan bir kez daha düşünecek bu durumu ve biz Orhan'ın tekrar eski hayatına ve eski çocuklarının yanına döneceğini düşünmekteyiz. Bakalım neler olacak. Az evvel de belirttiğimiz gibi babaannesinin bütün mirasını Ömer'e bırakacağını düşünüyoruz. Ve bu durum Ömer için gerçekten muhteşem olacak. Çünkü o sefil hayattan kurtulup artık lüks bir hayata adım atacaklar. Ama bu lüks bir hayat onlar için ne kadar güzel olur o kısmını bilemeyiz. Çünkü gerçekten asıl mutluluk hep çok olunca değil. Hani az da yetinmeyi bilirse biri aslında azda da mutluluk vardır. Yani aslında önemli olan yetinmektir arkadaşlar. O yüzden çok paran oldu mu çok mutlu olursun anlamına gelmiyor bu durum. İşte fakir de oldun mu mutsuz olacağın anlamına gelmiyor. İnsan kanaatkar olursa, yetinmeyi bilirse her zaman mutlu olmayı bilir diye düşünüyoruz. Yani en ufak bir şeyde bile mutluluğu bulabilirsiniz. Çok çok lüks bir hayatta bile hiçbir şeyden mutlu olamayabilirsiniz. O yüzden aza kanaat etmek ve her zaman mutlu olmayı başarabilmek en önemlisi. Bu arada fragmanın sonunda bir para durumu var. Bir para getiriyor biri Ömer'e ve kardeşlerine. Bununla alakalı şöyle, acaba hatırlarsanız Melisa Ömer'in babaannesinin paralarını alıp kaçmıştı. Acaba geri mi döndü falan diye düşündük ilk başta ama belki de bu daha farklı bir şeydir ve Ömer'e bir teklif gelmiştir. Hani uzak kalması için, belki de Ahmet'ten uzak kalması için acaba Şevval mi devreye girdi bilmiyoruz ama bir şekilde birilerinin Ömer'in ve kardeşlerinin aklını bulandırmaya çalışacağını düşünmekteyiz. Bakalım neler olacak. Yorumlar var. Yorumlara değer vermek istiyoruz. Defne arkadaşımızın yorumuyla başlayalım. Öncelikle herkese merhabalar. Ben Defne. Bence Tolga ölse bile şu anki bölümlerde ölmez ama senin de dediğin gibi ilerleyen bölümlerde Tolga ölebilir. Sonuçta kardeşlerim senaristi bu. Ne yapacağı belli olmaz. Berk'e gelirsek, Berk Doruk'a olan öfkesinden dolayı etrafına zarar vermeye başladı. Oldukça hırçınlaştı. Aybike ile de arası bozuldu ama Aybike'nin Berk'i anlaması gerekiyor. Sonuçta çocuğun en yakın arkadaşının annesi babasını öldürmüş. Ne yapması lazım? Çocuğun gülüp oynaması mı lazım? Ya da e, kanka sorun yok mu demesi gerekiyor. Aybike cidden bu Berk'ten ne istiyor diye tepki göstermiş.
Bu çocuğun babası öldü deyip biraz anlayışlı olması gerekiyor. Alttan alması gerekiyor. Bir de üstüne üstlük fragmanda Berk'e tokat attığını görünce daha fazla sinir oldum Aybike'ye. Ahmet ve Ömer ikilisine gelirsek Ahmet Ömer'e sahip çıkmak isteyecek ama karısı çok fesat birine benziyor. Ahmet ve Ömer'in baba, baba oğul olmasına, baba oğul ilişkisine kesinlikle müsaade etmeyecek. Sarp desen Ömer'den nefret ediyor. Ömer'i asla kardeşi olarak kabul etmez. Suzan da bence ileriki bölümlerde Akif'ten boşanacak. Suzan'a yeni bir partner geldi zaten. Akif ise bence bir süre daha sefil hayatı sürmeye devam edecek. Leyla Ömer'e aşık olacak. Bu durum Süsen ve Ömer'in arasının bozulmasına neden olacak. Bir de Melisa'nın iyileşip diziye geri döneceğini duydum. Eğer öyle bir şey olursa cidden çok iyi olur. Orhan, Gönül ve Şengül üçlüsüne gelirsek, Şengül'ün bebeğinin doğması Orhan'la aralarını düzeltecek ama Gönül bayağı kurnaz bir kadın. Buna izin verir mi bilemem. Oğulcan ve Afra ikilisine gelirsek bence onların sevgili olma gibi bir ihtimali yok. Çünkü buna ne Gönül izin verir ne de Şengül. Ne de Orhan demiş ne de Aybike. Ah Oğulcan, hüzünlü kekim benim. Hep imkansız aşka tutuluyor bu çocuk. İnşallah diziye yeni bir kız gelir ve Oğulcan'ımızı mutlu eder. Yorumumu videoya çıkar diye söylemiş Defne arkadaşımız. Güzel yorumu ve güzel tespitleri için çok teşekkür ederiz. Serdar Şahin arkadaşımız da Melisa iyileşerek gelecek, ortalık karışacak dendi. Melisa gelsin demiş. Zeyzey arkadaşımız lütfen Tolga'ya bir şey olmasın. Ee, Mikail Mahmedov arkadaşımız Tolga çok iyi bir oyuncu, her şeye rağmen haber verdiğiniz için teşekkürler demiş. Arkadaşlar Tolga'nın e, yaşadıklarıyla alakalı fragmanda hiçbir detay verilmedi. Yüksek ihtimalle Tolga hastaneye kaldırılacak ve hiçbir şey olmayacak, hiç merak etmeyin ama az evvel de belirttiğimiz gibi dizinin ilerleyen bölümlerinde Tolga ölebilir. Çünkü onunla ilgili bir haber yayınlanmıştı. Tolga'nın diziden ayrılacağıyla alakalı. Ee, Suzan'a gelirsek Suzan'ın da artık e, kesinlikle Akif'le e, arasında bir şey olmayacak. Fakat e, Suzan Ahmet'le e, yani şöyle e, Ahmet'in annesinin geçmişte yaptıklarını öğrenmesinden sonra Ahmet ve Suzan arasında bir şey olabilir mi? Bunu ilerleyen bölümlerde daha net göreceğiz. Yorumlarımız buraya kadar bizim. Sizin yorumlarınız varsa lütfen belirtin. Yeni videomuzda paylaşalım. Bu arada kardeşlerimle alakalı detaylı analizler gelmeye devam edecek. Lütfen aklınızdakileri yorumlar kısmında paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.